A ve B aralarında asal sayılardır. A bölü B eşittir 36 bölü 60 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle arkadaşlar bize veren eşitlikte diyor ki A bölü B eşittir 36 bölü 60. Şimdi burada aslında A ve B sayılarının oranına eşit olan bir kesir vermiş. Biz bu kesiri genişletebiliriz, sadeleştirebiliriz. Yani A sayısı illa 36, B sayısı da 60 olmak zorunda değil. Bu sayıların sadeleşmiş ve genişletilmiş hali olabilir. Şimdi dikkat edersek bize aralarında asal diyor. Aralarında asal ne demek? Birden başka ortak böleni olmayan demektir. Biz kesrin pay ve paydasını sadeleştirerek en sade haline getirdiğimizde, daha fazla sadeleştiremediğimizde aralarında asal sayıları elde ederiz. Neden? Çünkü sadeleşmemesi demek, yani en sade hali demek kesrin daha fazla ortak sayıya bölemiyoruz demektir. Bu durumda da aralarında asal olduğunu gösterir. Şimdi dolayısıyla verilen kesrin en sade halini bulacağız arkadaşlar. Ancak oradaki sayılar aralarında asal olabilir. Dikkat ederseniz burada 36 ve 60 sayıları 2'ye bölünürler, 3'e bölünürler, 6'ya bölünürler. Aralarında asal olmadığını görebiliriz. Şimdi bunu sadeleştirelim. Öncelikle 6'ya bölsem, mesela 36'yı 6'ya böleyim 6. 60'ı 6'ya böleyim 10. Şimdi 6 ve 10. Şimdi aralarında asal oldu mu? Olmadı. Çünkü yine 2'ye bölünüyor. Bu durumda da 2'ye bölüyorum. 6'yı 2'ye bölersem 3. 10'u 2'ye bölersem 5. 3 ile 5'in ortak böleni var mı? Yok. Dolayısıyla bunu daha fazla sadeleştiremiyoruz. En sade halindeki değerler aralarında asal oluyor. Bu durumda A'yı 3, B'yi de 5 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şıklara A yerine 3, B yerine 5'i yerleştireceğiz. Şimdi A yerine 3, B yerine de 5'i yerleştirirsem 2A 2 çarpı 3'ten 6 eder. 6 artı 5 11 eder. Dolayısıyla 13 ifadesi yanlış. Dolayısıyla yanlış istenen cevap ortaya çıktı. 5 çarpı A 3 çarpı B demiş B seçeneğinde. A yerine 3, B yerine 5 yazarsam burası 3 kere 5 kere 3'ten 15. Sağ tarafta 3 kere 5'ten 15. Demek ki bu doğru. A artı 2 B'ye eşit demiş. A yerine 3 yazarsam 3 artı 2 eşittir 5. Doğru. 2B, 2 çarpı B, B 5'ti. A da 3'tü. Şimdi ne yapar burası? 2B 10 eder. 3 çarpı 3, 3A da 3 kere 3'ten 9 eder. 9 artı 1 de 10'a eşittir. Yani 10 eşittir 10 ifadesi de doğru. Yanlış cevabımız zaten A seçeneği.